Tamamını görmek isteyenlere İstanbul nereden geliyor? Orası Boğaz. Bu taraf Marmara'ya açılıyor. Bu tarafta Haliç. Ve aslında İstanbul dediğimiz yerde tam olarak bu yarımada. Tarihi yarımada. Topkapı Sarayı'nı görüyorsunuz. Burası Marmara'ya açılıyor. Şuradan içeride Haliç giriyor. Yani şurada gördüğümüz yarımada İstanbul'un ta kendisi oluyor. Milattan önce altı yüz altmış yılında Megaralılar ona kralları Bizas şerefine Bizantiyon ismini koymuşlar. Sonra birinci yüzyılda Romalılar çıka gelmiş ve demişler ki o Bizantium olmasın. üç yüz otuz Konstantin burayı Roma'nın başkenti ilan ediyor ve diyor ki buranın ismi artık Nova Roma, Yeni Roma. Ölünce onun şerefine şehrin adı oluyor Konstantinopolis, Konstantin'in şehri. İslam aleminde bu isim Konstantiniye oluyor ve Osmanlı döneminde de bu isim kullanılıyor. Dersaadet, mutluluk kapısı, Deraliye, yüce kapı, Payitaht, tahtın ayağı ve hatta İslambol, İstanbul'dan yakıştırmayla türetilen gibi pek çok ismi oluyor şehrin. Peki İstanbul kelimesinin kendi NerdenGeliyo? Yunanca'da şehre doğru anlamına gelen Stinpoli'den. Polis Yunanca'da şehir demek ve politika kelimesi de buradan geliyor. Alternatif bir görüşe göre de İstanbul Konstantinopolis'in kısaltılmış hali. Her halükarda İstanbul'un bulu polis kelimesinden geliyor. Peki size soru, bu polis başka hangi yer isimlerimizde gizli?